Yeni Zelanda'nın sahillerinde dev, mükemmel yuvarlak taşlar görseniz, onların uzaylı yumurtaları ya da kayıp dev bilyeleri olduğunu düşünmez miydiniz? Bu eşsiz oluşumlar, Moeraki kayaları, ardında bir efsane mi yoksa bilimsel bir gerçek mi saklıyor? Maori efsanelerine göre bu kayalar, bir kano kazasında kıyıya vuran kabaklar ve yiyecek sepetleridir. Ancak jeologlar, bu kayaların oluşumu için yüz binlerce yıllık bir sürece işaret ediyor. Bu yuvarlak yapılar aslında konkresyon adı verilen jeolojik bir olayın sonucu. Deniz yatağında, tortul kayaçların içinde, kalsiyum karbonat ve çamurun yavaşça birikmesiyle merkezdeki küçük bir çekirdek etrafında katman katman büyüyerek oluşurlar. Tıpkı bir inci gibi bu kayalar da yavaşça büyür ve zamanla erozyon sayesinde kıyıya vururlar. Bu mükemmel küresel şekiller doğanın matematiksel kusursuzluğunun bir kanıtıdır. Siz bu kayaları gördüğünüzde efsaneye mi yoksa bilime mi inanırdınız? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Daha fazla şaşırtıcı bilgi için videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın.